Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimi buldum arkadaşlar. Nasıl buldum? Kendi kendime oynuyordum. Bu sabah girdim hemen oyuna. Kapıyı kapatayım. Bu sabah girdim oyuna arkadaşlar. Sonra ikinci şey işte köyde mi? Köy mü? Ne deniyor lan oraya? Boyut işte. İkinci bir boyut, portal, herhangi bir şey. Oraya gitmiştim. Geri dönerken başka bir tane portal yaptım. İçine girdim. Benim evimde de başka portallar vardı. <laughs> Oradan birine ışınlanmışım. Çok güzel oldu. Bulduğum için çok sevindim. Size de şimdi o yeni size yapacağım sürprizi gösterebilirim. Yani <laughs> artık sürpriz yaparken sürprizlendim diye bir şey yok. O videoyu silmeyeceğim ama gayet güzeldi bence. Üzülmüştüm ama şimdi çok mutlu oldum. Yani emeğime saygı oldu. Tabi diğer hesapta bayağı bir ilerlemiştik. Bayağı bir yüksek madenler yapmıştık. Burada da yapıyoruz zaten. Her gün sizin için bayağı bir şey kazıyorum. İlerlere, derinlere gidiyorum. Yani öyle gizli çıkışlar falan yapacağım. Sonra Survivor'a falan alabilirim. Bayağı bir dışarı böyle zombi falan koyabilirim. Değişebilir oyun, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar size o sürprizi göstereceğim. Ama arkadaşlar like atmanızı istiyorum. Lütfen, bir de bu kuleyi yaptım. Güzel mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar like atın ve gecenin yıldızlarında size göstereyim. Evet, like'ınızı attınız biliyorum. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Evet, hazır mısınız? Bence bir anda açayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Gördüğünüz üzere evde kal ya da Ekrem Kurtoğlu yaptım işte. İkisinin de anlamına geliyor. Çok fazla uğraştım. Harbiden. Ama şunun için fazla uğraşmadım da şu şeyleri, bal kabaklarını koyabilmek için o kadar çok uğraştım ki en az 3 saatimi aldı yani. Ve buraya da bir kule yaptım arkadaşlar ki şunu çekelim ya. Elimde dursun istemiyorum. Herhangi bir şeyle dursun. Hemen şöyle inelim. Lan dur, hayır. Ya abi. Kapatmalıyım arkadaşlar, hemen şey yapayım ben. Evet arkadaşlar, yağmurları temizledim. Arkadaşlar buraya da bir kule yaptığımı size, bir dakika ya, şunu çekelim yani. Size buraya bir kule yaptığımı göstermek istedim. Burası bir gözcü kulesi olabilir, bilmiyorum. Ama gayet güzel olduğundan eminim. Buradan yukarı çıkıyoruz böyle. Çık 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 çık. Evet, hala çıkıyoruz. Ama ne uzun yapmışım. Buradan arkadaşlar K'nin tepesine kadar çıkabiliyoruz. Şurayı kapatayım ya. Şurayı kapatalım.
Kapı koyamıyor muyuz? Koyamıyoruz diye hatırladım. Neyse. Evet arkadaşlar. Buradan da bir diş yaptım diye söylemiştim. Buradan arkadaşlar K'nin dişleri var buradan beyaz beyaz. Ne olmuş buna ya? Buraya ne olmuş? Buradaki tahtalara ne oldu? Ben onu hatırlamıyorum. Ha evet, kırılmıştı. Tamam, ben bunları onaracağım arkadaşlar. Böyle bir K'si var. Tabii böyle birleşikti. Bakın burada ağzı var arkadaşlar. Burada bir portal var. Portaldan geçince falan filan ikinci dünyaya geçiyorsunuz tabii. Ha, oradaki su neden oldu? Bir dakika. Ben anlayamıyorum. Neden su var orada? Arkadaşlar torç koyalım mı? Işık vermiyor mu lan bu? Neyse. Sonra uğraşırız ya. Şimdi hiç uğraşamam. Zaten zor bir gündü. Evet arkadaşlar, hemen madene inelim en iyisi ve size göstereyim. Evet arkadaşlar. Devam. Evet, buradan vagonla geçeceğiz. Koyamıyorum. Şuraya koy. Heh. Evet arkadaşlar. Vagonla geçiyoruz ama vagon biraz dar olduğu için, yani duvarları dar yaptığım için galiba bu yüzden de yanlara sürtüyor maalesef. Bunu da artık ayarlarız artık bir gün çünkü şu an uğraşamayacak ya şey diyeyim. Bir dakika, nereye bakınca düzeliyor? Düzeldi mi şu an? Yok. Zaten düzelmişti. Evet arkadaşlar, böylece geziyoruz. Buraları zaten biz yapmıştık. Bak. Ah! Gözüm! Ah! Neyse, devam edelim. Evet, burada şey yapmıştık zaten en son yerimiz. Yeniden bir özet geçeyim dedim. Oo, ha, burada portal yapmaya çalışmıştım. Hatırladım. Hatırladım. Artık portallarla gitmeyeceğim çünkü çok sıkıntı olmaya başladı portallar. Lan dur. Yanıyor ki. Ha, burada lav odası yapmıştım. Aa! Git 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 git. Neyse. Şimdi arkadaşlar şunu kıralım da. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim en iyisi. Çünkü daha yapacak çok işim var. Bir sürü tünel kazacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. İsterseniz like atın. Umurumda değil fazla. Buraya ne yapmışım? Her neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.